MGC Legal'den herkese günaydın. Ben Hande Özaras. 19 Eylül 2017 tarihli resmi gazete haberlerimiz bugün yoğun bir gündeme sahip olduğu için hemen başlamak istiyorum. Öncelikle iki tane milletler arası anlaşmamız var. Pardon, bir tane de milletler arası sözleşmemiz var aslında. Bunlar Türkiye ile Yunanistan Cumhuriyeti arasında İpsala-Kipi sınır bölgesine ilişkin bir protokolün onaylanması hakkında karar ile Türkiye Cumhuriyeti Filistin Devleti arasında eğitim ve yüksek öğretim alanında işbirliği sağlanmasına yönelik bir karar. Onun dışında tır karneleri himayesinde uluslararası eşya taşınmasına dair gümrük sözleşmesinin Türkçe metinde yapılan değişikliklerin onaylanması hakkında karar da mevcut. Yürütme ve idare bölümünde onun dışında bakanlıklara vekalet etme işlemlerini görüyoruz ve yönetmeliklerimiz var yine. Bu yönetmelikler üniversite yönetmelikleri. Hemen söyleyelim. Batman, Ege ve Süleyman Demirel üniversitelerine ait yönetmelikler. Bir tane tebliğimiz mevcut. Dış ticaret sermaye şirketlerine ilişkin bir kararı içeren bir tebliğ bu. Ve bir tane de nanoteknoloji stratejisi ve eylem planına ilişkin kurul kararı yer almakta. Yargı bölümünden ise iki tane Anayasa Mahkemesi kararımız var. Arkadaşlarımız şu anda inceliyorlar. Eğer sizlere duymaya değer bir bilgi var ise bunları mgc.com.tr adresi ve sosyal medya hesaplarımızdan her zaman öğrenebilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar.